Evli bir erkek başka bir kadına aşık olabilir mi? Sonuçları nasıl olur ve ne yapması gerekiyor? Aslında bu noktada evliliğin yanı sıra bir insan aynı anda iki kişiye aşık olabilir mi?
Erkek yani genetik olarak poligamik özellikler taşıdığı için cinsel anlamda poligamiktir erkek ama romantik anlamda poligamik olamaz. Romantik bağlanmayı bir kimse sevgi piramidinin en tepesinde yatırımı neye yaptıysa ona bağlanır burada. Yani bu nedenle yani bir erkeğin iki kişi aşık olup ikisini de dengeli ve adil bir şekilde yönetebilmesi gerçekçi değil, mümkün de değil, onu söyleyeyim.
Hı hı.
Ben yani kaç tane böyle ikinci, üçüncü evliliği yapan kişileri görüyorum. Hiçbiri mutlu değil. Yürümüyor. İkisine de aşık oluyor. İkisine de aşığım diyor. İkisine de ilgilenirim, bakarım diyor ama yürümüyor.
O zaman buradan da şey sorusuna bağlanıyor.
Gerçekçi değil bu.
Bir kez mi aşık oluruz?
Aşık olan kişi artık aşık olduktan sonra alternatif düşünmemeyi başarması gerekiyor.
Hı hı.
Ben daha iyisine layığım diyerek eşini değersizleştiriyorsa o kimsenin başkasına bağlanmaları yeni maceraya girmektir. Bu yeni aşk değildir.
Hı hı.
Yani bunu yeni aşk olarak görmek burada kendimizi aldatmaktır.
Hı hı.
Yani onu söyleyeyim. Onun için aşk zaten dürüstlük olursa aşk sürdürülebilir oluyor.
Hı hı.
Dürüst olmayan, yalan söyleyen kişilerle aşk olmaz. Yüzeysel ilişki olur ve taraflar kendini hep harcanabilir görürler.